7 Eylül Çarşamba gününden herkese günaydın. Ben Can Alioğlu. Takvimimizde bugün Avustralya tarafından erken saatlerde açıklanan gayri safi yurt içi hasıla verisi yer almış durumda. Bunlardan ziyade 12 itibariyle Başkan Biden'ın konuşması İngiltere tarafından yapılacak. 17 itibariyle Kanada tarafından gelecek faiz oranı kararı ve PMI verisini takip ediyor olacağız. 17.15 itibariyle İngiltere tarafından Para Politikası Kurulu Hazine Komitesi oturumu yapılacak. 19 itibariyle ise ABD tarafında kısa vadeli enerji görünümü verisi bizi karşılıyor olacak günün ilerleyen saatlerinde diyelim. Ve gelelim yarına da şöyle bir göz atacak olursak, Japonya tarafından gayri safi yurt içi hasıla verimiz açıklanacak yarın saat 2.30'da gece saatlerinde. Bunun ardından Avrupa Merkez Bankası tarafından ardı ardına peşi sıra hem açıklamalar hem de faiz oranı kararı yer alıyor. Bunların ardından da arada iki tane de ABD tarafından gelecek verimiz mevcut. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve ham petrol stokları veri olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki faiz oranı kararı sonrasında, daha doğrusu Avrupa Merkez Bankası faizinin arttırılması, beklenti arttırılması yönünde 75 baz puan arttırılması yönündeydi. Faiz kararının ardından da Başkan Lagarde'ın da ve Başkan Powell'ın da konuşmaları yer alıyor tabii ki. Ardı arkasına 15.45, 16.10 ve 17.15 şeklinde konuşmalar mevcut. Tabii ki Avrupa Merkez Bankası'nın faiz artışına gitmesi, daha doğrusu agresif bir faiz artışına gitmesi dolar karşısında ezilen euronun artık değerlenmeye başlayacağı ve yukarı yönlü trendlerin başlayabileceğini bize temel olarak söylemekte. Teknik olarak da birazdan bunlara değiniyor olacağız diyelim ve gelelim günün önemli haber başlıklarına. İlk haber başlığımız Yen 24 yılın dibinde. Dolar, ABD'de beklentilerin üzerinde açıklanan hizmet sektörü verisinin Fed'in keskin faiz artırımlarını sürdüreceği beklentisini pekiştirmeyle Yen karşısında 24 yılın zirvesine tırmandı. Tabii ki güçlü dolar diğer pariteleri ezmeye devam ediyor. Bu da kaçınılmaz bir gerçek diyebiliriz. Fakat altın üzerindeki satış baskıları bugün itibariyle biraz durulmuş durumda. 1685 talep bölgemiz hala işlevini yerine getiriyor diyelim ve gelelim diğer haber başlığımıza. Altın yeniden tehlike bölgesinde. Altın tahvil getirilerinin yükselmesi ve Bloomberg dolar endeksinin rekor kırılmasıyla düşüşünü 3. güne taşıdı. Doğrudur. Fakat bugün erken saatlerde aldığı tepkilerle 1685 talep bölgesi üzerindeki seyir hakimiyetini sürdürmekte. Bölge üzerinde bir konsolide yapı hakim olacaksa da birazdan seviyelerimizi belirtiyor olacağız.
Diğer haber başlığımız otomotivde yüksek faiz ve krediye ulaşamama sektörde daralmaya sebep oldu. Sadık Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Turgay Mersin, otomotivde yüksek faiz ve krediye ulaşamamanın sektörde daralmaya sebep olduğunu söyledi. Evet doğrudur. Genelde ülkemizde maalesef ki stokçuluk aldı başını gidiyor. İmkanı olanlar imkanı olmayanları ezmeye, bir nevi mecbur bırakmaya sebep oluyor ülkemizde. Tabii ki bu da sadece otomotiv sektörünü değil birçok sektörü aynı anda etkilemiş durumda diyebiliriz. Gelelim son haber başlığımıza. ABD'de çip üretimine ilişkin yatırım planının detayları açıklandı. ABD Ticaret Bakanlığı yerli yarı iletken endüstrisinin geliştirmesini amaçlayan 50 milyar dolarlık yatırım planının uygulanma stratejisini paylaştı. Yerli yarı iletken üretiminin artırılmasına yönelik yasa, otomobilden elektroniğe kadar birçok sektörde üretimde aksamaya neden olan çip kıtlığını hafifletmeyi amaçlıyor. Tabii ki bunun yanında Japonya'da 2024 yılında faaliyete başlayacak olan en büyük çip fabrikasını da kuracaktır. Zaten anlaşılan bir 2-3 yıl içinde çip artık bir kriz olmaktan çıkacak. Ekonomilerde 2024-2025 yılları arasında tekrar refaha kavuşacak gibi bir öngörü yapabiliriz bu haberin ardından diyelim ve gelelim her zaman olduğu gibi teknik incelemelerimize. Euro dolarla başlıyoruz. Bugün günlük grafikten değil 4 saatlik bir grafikten takibimizi yapacağız Euro dolar için. 0,9858 önemli destek seviyesi üzerindeki yatay sıkışma hakimiyetini sürdürmekte. Burada bir yatay direnç hattımız mevcut. Bu yatay direnç hattımızın birçok kere fiyatı aşağı yönlü ittiğini grafik üzerinden görebiliriz. Tabii ki aynı satıcıların tekrar devreye girmesinin muhtemel olduğunu da belirtebiliriz. O yüzden fiyat yatay destek hattına gelirse tabii ki burada da bir arz bölgemiz var. Eğer fiyat buradan tekrar bir satıcı bulacak olursa yatay direnç hattının da test edilmesiyle 0,9858 destek seviyesi takibimizde olacaktır ki zaten neredeyse tamamıyla test edilmiş bir seviye. Bu da bizim seviyeleri doğru çizdiğimizin anlamına gelmekte. Eğer ki yukarı yönlü seyir yatay direnç hattını da egale ederek yukarı yönlü devam edecek olursa tekrar burada oluşan yatay direncin desteğe dönüşebileceğini ve test edilmesiyle 1,0007 direnç seviyesine, daha doğrusu ara direnç seviyesine ulaşabileceğini öngörebiliriz. Aksi halde baskılar devam edecek olursa 0,9858 6 4 saatlik bir kapanış beraberinde 0,9741 destek seviyesini beraberinde getirecektir ki zaten yarınki faiz artırımını göz önünde bulundurursak yukarı yönlü hareket bizim için daha muhtemel gözümüze geliyor diyebiliriz. Gelelim sterlin dolar grafiğimize.
Sterlin dolar grafiğimizde 1,1456 önemli talep bölgemiz üzerinde bir alıcılı seyir hakimiyetini sürdürmekte bugün için. Bölgemiz dünden beri çalışmakta. Hatta şu an için bölge altında ufak bir likidite temizliği gerçekleşmiş durumda. Bu da bize kısa orta vadede yükselişin, daha doğrusu alıcıların hakim olacağını ve 1,1601 direnç seviyesinin izlenmesi gerektiğini bize belirtiyor. Diğer taraftan da burada bir trend devam formasyonu oluşmuş durumda. Eğer ki bölge altı, yani bölge kırılacak olursa, egale edilecek olursa 4 saatlik bir kapanışla fiyatlamanın kısa vadede 1,1356 destek seviyesine doğru gerçekleşebileceğini teknik olarak öngörebiliriz. Aksi halde fiyatlama yukarı yönlü 1,1601 arz bölgesine, direnç bölgesine doğru devam edecektir diyelim ve gelelim dolar yen grafiğimize. Dolar yen grafiğimizi günlük grafikten takip etmeye devam edeceğiz. 142,928 üzerinde 4 saatlik, pardon, günlük bir kapanış. Bu günlük bir kapanış henüz gerçekleşmedi fakat bölge üzerinde hacmi bir şekilde bir fiyatlama gerçekleşmiş durumda. Eğer ki bu kapanış bu şekilde gelirse fiyatlamanın orta uzun vadede 147,421 direnç seviyesine doğru devam etmesinin kaçınılmaz olduğunu bize göstermekte grafik. Aksi halde aşağı yönlü hareketlere karşı ise kısa vadede herhangi bir nüans görünmüyor. Fakat bu mum eğer ki aşağı bir yerde kapatırsa, yani daha doğrusu 142,928 altında kapatırsa, çünkü piyasalarda imkansız diye bir şey yoktur. Altında kapatırsa fiyatlamanın olası bir çekilmeyi beraberinde getirebileceğini ve 138,53 seviyesini takip edeceğimizi söyleyebiliriz orta vade için diyelim ve gelelim dolar TL grafiğimize. Hemen 4 saatlik grafiğimize tekrar iniyoruz. Grafiğimizde oluşan yapılar nedeniyle bir ara direnç seviyesi de ekledik grafiğimize. Şu an için fiyatlama 18,32 önemli direnç seviyesi altında hakimiyetini sürdürmekte alıcılı bir şekilde. Eğer ki burada bu seviye aşılacak olursa, yani 18,32 seviyesi aşılacak olursa 18,54 yani 22 kuruşluk bir yükseliş söz konusu olacak bizim için. Fakat burada da momentum kaybı ile gerçekleşen bir yatay kanal yapısı mevcut. Bu yapının hedefleri de tabii ki aşağı yönlü seyrin kademeli olarak 18,06 ve 17,80 seviyelerine doğru gerçekleşmesi yönündedir teknik olarak. Fakat teknik dolar TL grafiğinde çalışmayalı çok uzun zaman oldu diyelim ve gelelim DAX grafiğimize. DAX grafiğimizde günlük grafikten yaptığımız takip bize olumlu neticeler vermeye devam ediyor. 12.593 talep bölgesi üzerindeki alıcılı seyir şu an için hakimiyetini sürdürmekte ve bölge üzerinde kaldığı sürece yükselişin de çekilmeyle beraber 13.341,2 arz bölgesine doğru gerçekleşebileceğini teknik olarak belirtebiliriz. Aşağı yönlü bir hareket gerçekleşecek olursa şayet buradaki bölgenin günlük bir mum kapanışıyla aşağı yönlü kırılması şart diyelim ve bölgenin kırılmasıyla da 12.014 seviyelerine varan düşüşün gerçekleşebileceğini teknik olarak belirterek gelelim altın grafiğimize. Altın grafiğimizde ise 4 saatlik grafikte az önce belirttiğimiz gibi 1685 seviyesi tekrar işlevini yerine getirmiş durumda. Tabii ki burada oluşan yapının çanak yapısı mı yoksa çift dip yapısı mı olduğunu şu an için bilmek zor. Fakat şu anki görünüm çift dip oluşmuş durumda diyebiliriz. Çanak oluşumu için ise buradaki seviyenin altında hacimli bir kapanış görmemiz şart. Sonrasında 1656 seviyelerine doğru düşüş muhtemel olacaktır. O da buradaki çanak yapısının hedefi olan seviyedir diyelim. Bölge üzerinde de kaldığı sürece alıcıların hakim olacağını ve konsolidasyon yapısının 1715 seviyelerine doğru devam edebileceğini öngörebiliriz. Aksi halde bir konsolide yapı yerine yükseliş sert bir şekilde devam edecek olursa kademeli olarak 1715 ve 1740 seviyeleri takibimizde olacaktır orta vade açısından diyelim ve gelelim Brent grafiğimize. Brent grafiğimizde 4 saatlik grafikte şu an için 90,26 talep bölgesi üzerindeki satıcılı seyir hakimiyetini sürdürmekte. Zaten dünkü yayınımızda satış baskılarının 96,26 arz bölgesi altında devam edeceğini belirtmiştik. Şimdi de zaten baskılar devam ediyor diyebiliriz. Emtia için tabii ki bugün Kanada tarafından gelecek PMI verisi ve faiz oranı kararı mevcut. Tabii ki bunlar da yüksek volatiliteye sebep olacaktır Brent açısından. O yüzden teknik olarak 90,26 üzerinde kaldığı sürece fiyatlama 96,26 arz bölgesine doğru devam edebilir. Çünkü burada güçlü alıcıların bulunduğunu söyleyebiliriz şu an için. O yüzden en azından bölge altındaki likidite temizlenip yukarı yönlü bir seyir gerçekleştirecek olursa 96,26 ilk hedefimiz olacaktır diyelim. Aksi halde aşağı yönlü hareket satış baskıları düzeltmesiz bir şekilde devam edecek olursa da bölge altı yani 90,26 seviyesi 6-4 saatlik bir kapanış sonrasında 86,92 seviyeleri takibimizde olacaktır orta vade açısından diyelim ve gelelim Nasdaq grafiğimize. Nasdaq grafiğimizde artık seviyelerimizi güncelledik. Talep bölgemiz artık işlevini kaybetti ve aşağı yönlü kırıldı. 12.090 seviyeleri altındaki satıcılı seyir düzeltme ile beraber devam etmekte şu an için. Buradaki düzeltmenin artık arz bölgesini de test ederek aşağı yönlü seyrine 11.670 seviyelerine doğru devam etmesini teknik olarak bekleyebiliriz orta vade için diyelim. Aksi halde biz yanılacak olursak eğer ki bölge üzeri 4 saatlik bir kapanış gerçekleşecek olursa şayet tabii ki burada süre gelen, uzun zamandır süre gelen bir yatay konsolide yapı mevcut. Tabii ki bu yapının hedefleri de yukarı yönlü trendin başlaması yönünde olacaktır. O yüzden bölge üzeri bir 4 saatlik kapanış gerçekleşecek olursa hacimli bir şekilde 12.462,8 Ardından da 13.338 seviyeleri takibimizde olacaktır orta vade için diyelim ve gelelim Bitcoin grafiğimize. Bitcoin grafiğimizde 4 saatlik grafikte takibimizi sürdürüyoruz şu an için. 18.621,57 önemli bir talep bölgesi vardı şuradan süre gelen çok önceden. Hala likidite boşluğu olarak karşımıza çıkmış durumda bu seviye. Şu an için hala kısa vade için işlevini sürdürüyor diyelim. Ve olası çekilmelere karşı ise bölge üzerinde kaldığı sürece çekilmenin 20.298 arz bölgesine doğru devam edebileceğini de belirtmiş olalım. Aksi halde düzeltmesiz bir şekilde satış baskıları devam edecek olursa 17.622 seviyesi takibimizde olacaktır orta vade için diyerek gelelim Ethereum grafiğimize. Ethereum grafiğimizde dün buradaki yapıya istinaden satış baskılarının gelebileceğini öngörmüştük ki zaten beklentimizde tam anlamıyla karşılanmış durumda şu an için. Şimdi fiyat 1486,85 önemli talep bölgesini derin bir şekilde test etmiş durumda. Buradaki alıcıların gücüne bağlı olarak fiyat eğer tekrar bir yukarı yönlü bir reaksiyon verecek olursa burada oluşturabileceği alt zaman dilimlerinde takip edebileceğimiz yapılar bize vereceği fırsatlarla yukarı yönlü bir seyir 1744,63 arz bölgesine doğru gerçekleşebilir. Aksi halde satış baskıları bölge altında 4 saatlik kapanış gerçekleşmesinin ardından 1319,04 seviyelerine doğru devam edebilir diyebiliriz. Tabii ki buna da değinmeden geçmeyelim. Buradaki alıcılar birçok kere devreye girdi ve artık zayıflamış durumda. Eğer ki tekrar bir alıcı grubu devreye girecek olursa en azından şuradaki fitilin altında bir likidite temizliği gerçekleşmesi gerekiyor fiyat için diyerek yayınımızın da sonuna gelelim. Yarın faiz kararı açıklanacak Avrupa Merkez Bankası tarafından. Tabii ki fırsatları bizimle beraber yakalayabilirsiniz. Bugün de Kanada tarafında faiz kararı var. Brent üzerinde oluşabilecek fırsatları tabii ki sizlere sunuyor olacağız gün içerisinde. Herhangi bir finansal okuryazarlığınız yoksa mutlaka uzman danışanlarımızdan fırsatlar ve temel teknik anlamda destek almak için mutlaka danışanlarımıza ulaşmaktan çekinmeyin. Ben Can Alioğlu. Yarın 10.30'da görüşmek üzere. Herkese iyi günler, bol kazançlar.